Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok önemli konular konuşacağız. Bugün çok önemli bir bildiri yayınlıyorum. Öyle diyelim. Maalesef artık YouTube'da olamayacağım. Bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bugünlere nasıl geldik bunları anlatmak istiyorum arkadaşlar. Videoyu geçmeden bir beğenin, bir yorum yapın. Şimdiden Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden konuyu anlatmak istiyorum. Artık maalesef YouTube kanalımıza videolar atılmayacak veya biraz ara vereceğiz diyelim. Bu daha uygun oluyor. Arkadaşlar nedeni ise yedek astsubaylığı kazandım ve yedek astsubay olarak Allah nasip kısmet ederse görevimi yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Askerlik sürecim girdi yani devreye. Bir yıl boyunca maalesef kendi memleketimden çıkıp askerlik hizmetini yerine getirmeye gideceğim arkadaşlar. Maalesef demeyelim. Çünkü böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Bazı şeyleri artık yerine koymak gerekiyor. Üretimi bırakacağımı hiçbir şekilde düşünmeyin. Çünkü asla üretimi bırakmak gibi bir durum yok şu an. Çünkü sonuçta bir senelik bir askerliğe gidiyorum. Ondan sonra kendimiz inşallah kısmetimiz yolunda giderse, şansımız da yolunda giderse askeriyeye girdikten sonra hobi amaçlı aynı evde muhabbet kanalı vardı ya, aynı onun gibi bu işe devam edeceğiz. Muhabbet kuşu işini asla ve asla bırakmayacağım yani arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Bu benim son videom olabilir şu an. Uzun bir süre video gelmeyecek arkadaşlar. Kümesimizin son durumu, bazı kuşlarımızı sattık, bazı kuşlarımız duruyor. Bazı kuşlarımızı kızışsın diye kafeslerine attık bu şekilde. Yani arkadaşlar üretimi bıraktığımı kesinlikle ve kesinlikle düşünmeyin. Üretimi kesinlikle bırakmadım çünkü. Sattığımız kuşlar oldu, satmak üzereyken anlaşamadığımız kuşlar oldu, fiyatla anlaşamadığımız kuşlar oldu. Ben bu durumu birkaç defa dile getirmiştim almak isteyen alsın diye. Hep son günlere kaldı vesaire. Satabildiğimizi sattık, satamadığımızı artık sattık değil arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsanız buna kulak verin. Böyle yani arkadaşlar, maalesef sizden ayrılacağım için üzgünüm. Güzel bir kitleye, güzel izleyiciye, güzel seyirciye ulaşmıştık. Ama bazı şeyleri yoluna sokuyoruz artık. Allah nasip kısmet ederse vatani görevimizi yapıp gerek jandarma gerek normal astsubay olarak kalmaya çalışacağız. Hayırlısı olsun hakkımızda. Bu video son videom olacak. Bunu bir bildiri olarak yayınlamak istedim. Ne oldu bu YouTube kanalında, niye video gelmedi diye sormayın. Instagram'dan veya benim kuşumda o var bu var diye sormayın arkadaşlar. Artık çünkü yanıt kesinlikle verilmeyecektir uzun bir süre.
Dediğim gibi hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Yapacak, elden gelecek bir şey yok. Kuşlarımızın biraz son durumlarını gösterip onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela şu 4 takım dolu arkadaşlar. Mesela bakın arkadaşlar, bu çek takımı satacaktım. Maalesef alıcısı gelmediği için elimizde kaldı. Ve yumurtalı şu an arkadaşlar. Bunun gibi satmak isteyip elimde kalan bir sürü kuş var. Bunların hepsi de yumurtalı şu an çok şükür. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Alan aldı, alamayan alamadı. Yapacak bir şey yok. Umarım bu piyasada düzelir. Sizler için tek temennim budur. Kuş üretimimize devam ediyoruz. Yavru satışlarımı nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Ondan bu videoda bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Yavru satışımız uzun bir süre duracak muhtemelen. Ve yavrular birikecek. Ben izne geldiğimde artık satışlara tekrardan devam edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir veda konuşması değil, bu kısa bir ayrılık konuşmasıdır arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı olsun. Gerçekten yedek astsubay olarak bir sene gitmek benim için bir avantaj olacak ve hayatımızın geri kalanında güzel anılar biriktirmeye çalışacağım. Umarım böyle şeyler yaşarım. Bisikletli Rehber de bugün bir videomuzu yayınladı. Tabii sizin için dün olacak. O videodan gelenler de kanalımıza lütfen abone olmayı unutmasın. Eninde sonunda yani geri YouTube'a videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. YouTube'u kesinlikle bırakma gibi bir şeyimiz yok. Ama bu son videomuz olacak arkadaşlar uzun bir süreliğine. Dediğim gibi güzel dostluklar kurdum, güzel arkadaşlar edindim. Her şehirden en azından arkadaşım oldu arkadaşlar. O yüzden mutluyum. Her şehirden bir tanıdığımız oldu. Yeri geldi bahçeden, yeri geldi düz içinden yanımıza gelenler, tanıştığımız insanlar oldu. Ve bu insanlarla abi kardeş gibi olduk. Yani o yüzden çok seviniyorum aslında ben bu duruma. Buradan bu benim arkadaşlığımı gerçekten bu dostluğu bozmayan, bir iki kuş hediye alıp da arkadaşlığını bozmayan bütün beni izleyen, beni seven abilerime teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Benim videolarımı atlamadan izleyen bir kitle var. Onlara teşekkürlerimi iletiyorum. Siz benim en zor zamanlarımda yanımda oldunuz. Siz benim her zaman kitle izleyicimdiniz. Yani her videoyu ne olursa olsun izleyen kişiler. Vallahi çok mutluyum arkadaşlar. Güzel yerlere geldik. Güzel abone sayısına ulaştık. Ve güzel işler yaptığımı düşünüyorum. En azından hiç olmazsa bisikletli rehberin önceki videolarına bakın arkadaşlar. Kümesimizi ne halden ne hale getirmişiz. Yani fazla lafa söze gerek yok. Oralardan videolarımızı izleyebilirsiniz. TikTok'tan Serkan Alt DRK80 yazıp izleyebilirsiniz. Aynı Instagram ismimiz olduğu gibi. YouTube'dan da lütfen abone olup videolarımı paylaşmaya devam edin arkadaşlar. Kanalımızda hastalıkların vesaire bir sürü şeyin bir sürü videosu var arkadaşlar. Instagram'dan mesaj atanlar maalesef artık ulaşamayacaklar uzun bir süre. Böyle yani arkadaşlar durumlar.
Böyle genç salmamızı da göstertelim. Yarın bir gün bunlar eşe geldiği zaman sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Satlık takımlarımız olduğu zaman buradan takım çıkartıp satacağız zaten. Yani görmüş olduğunuz gibi üretim devam ediyor. Çok şükür her şey devam ediyor. Hiçbir sıkıntı yok. Özellikle Instagram'dan çok yazanlar oldu. Kuşları bitirecek misin, satacak mısın? Son 6-7 gündür de galiba video gelmiyor. Bunun hepsini bu videoda anlatmış olalım. Video yarın bir gün tekrardan bir bildirimde artık geriye dönüyoruz diye bir bildirim gelir ve beni izlemeye oradan kaldığınız yerden devam edersiniz arkadaşlar. Hayırlısı olsun, kısmetimizde bu varmış. Umarım kuşlarda büyük bir hastalık olmaz ve bütün kuşlarım ölmez veya yarısı ölmez veya hiç, yani şuradan bir kuşun ölmesini bile istemiyorum parasından ziyade. Şu an benim tek temennim kuşların ölmemesi, kuşlara iyi bakılması. Böyle yani arkadaşlar, durumlar bu şekilde. Bu video son videomuz gibi olacak ama yapacak herhangi bir şey yok. Dediğim gibi lafı nereye getireceğimi şu an emin olun bilmiyorum yani. Hakkımızda hayırlısı olsun. Üretici arkadaşlara başarılar diliyorum. Dostluğun, sevginin, şefkatin, merhametin bol olduğu bir sezonunuz olsun arkadaşlar. Merhamet olmazsa insanda hiçbir şey olmuyor, emin olun. Onun için merhamet diyorum. Şu kuşlarınıza, şu canlılara ne kadar iyi bakarsak o kadar iyi, o kadar güzel şeyler sunarız. Bundan dolayı sizi tekrar tekrar söylüyorum. Kuşlarınıza iyi bakın. Onların canlarını düşünerek hareket edin. Yani bu arkadaşlar tek temennim bu. Mesela bak burada bir kuşum aç kalmış. Hatta birkaç tane aç. Videodan sonra bunları dağıtacağız. Yani bunları annem yapabilir mi bilmiyorum. Umarım yapabilir arkadaşlar. Umarım yapabilir yani. Yapacak hiçbir şey yok. Birkaç kişiyi de söyleyeceğim. Ayda bir gelebilirlerse ne mutlu bana. Dediğim gibi arkadaşlar, kısa bir süreliğine Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Her zamanki sloganımızı da söylemiş olalım. Tam gaz devam. Devam arkadaşlar. Kesinlikle üretimi bırakmıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.